Samsun tarım şehridir. Son zamanlarda yapmış olduğu atakla ticaret şehri aynı zamanda bir fuar şehri olmaya da namzet olduğunu gösterdi.
TÜYAP Bölge Müdürü Oğuzhan Çamaş'la beraberiz. Bu kaçıncı gıda fuarımız? Gurme fuarı mı, gıda fuarı mı? Önce onu soralım.
Gıda fuarı. Gıda fuarı.
Ama gurme diyoruz.
Bu sene gıda fuarımızın bir konsept değişikliği yaptık. Gurmeyi ekledik. Yine bu sene yaptığımız gıda fuarının altıncısı bu sene. Bu sene mevcut konseptimizin üzerine ülkemizin dört bir yanından gelen yaklaşık 40 şehirden 80'e yakın firmanın yöresel ürünlerimizin, coğrafik işaretli ürünlerimizin sergilendiği, tanıtıldığı, satışı yapıldığı bir fuar olacak. Büyük bir coşkuyla başladı ve büyük bir coşkuyla devam ediyor.
TÜYAP Gurme Fuarı'ndayız. Salıpazarı Belediye Başkanı'yla beraberiz. Fuarımızı nasıl buldunuz?
Her şeyden önce bir kere fuar olması çok güzel. Çünkü insanların burada Samsun'daki değerleri, Samsun'daki tatları ve damak zevklerini görme fırsatları oluyor. Ben teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Yeni geldim zaten, geziyorum. Ben mükemmel olacağını düşünüyorum.
Bir tane daha, bir tane daha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Ne yapıyorsunuz burada?
Abi <laughs> Şanlıurfa'nın yöresel çiğ köftesinin en <laughs> güzel kalitesiyle, en kalitesiyle anlatmaya çalışıp ve ikram etmeye çalışıyoruz. İnşallah Şanlıurfa'mızı ve Bursa.
Vallahi yemek isteriz. Sizin adınıza yemek isteriz.
Evet. Abi.
Özelliği nedir bunun?
Özelliği Şanlıurfa'nın bütün önemli yöresel ürünleri içinde var. Özellikle isotumuzu bu çiğ köftenin en önemli ürünüdür.
Sizin isot tabii.
Sayın basın mensupları buyurun. Samsun'umuzun değerli basını geldi. Bekliyoruz.
Sizi tanıyalım. Behçet Yiğit.
Behçet Yiğit, Karadeniz Aşçılar Dernek Başkanıyım ben.
Bugün fuarın açılışı var.
Evet, fuarın açılışı yaptım, bitti zaten.
Buradasınız.
12'de açılış yaptı. Bitti şu anda.
Siz ne yapıyorsunuz da?
Biz şu anda standları gezeceğiz arkadaşlara. Hem reklamını yapmış olacağız hem de yardımcı olacağız.
Peki burada bir böyle gurme şov gibi bir şey yapılacak mı?
Tanıtım amacı. Tabii ki.
Yemek konusunda işi bilenler konuşacak.
Evet abi, 2021 Gurme Gıda Fuarı'na hoş geldiniz öncelikle. Gördüğünüz gibi bugün açılışını yaptık. Şu anki durum gayet iyi. Az önce protokolü ağırladık, açılışları yaptık. Umarım Samsun'a, Karadeniz'e böyle bir şey gerekliydi. Gerçekten son 2 yıldır bir şey yapamıyorduk.
Gıda fuarlarını yapamıyorduk.
Pandemi nedeniyle yapamıyorduk.
Pandemiden dolayı, evet. Bu açılışımız oldu. İnşallah biraz zayıf geçecek ama ileriki günlerde çok daha iyi fuarlar olacağına inanıyorum. Güzel bir fuar. Bugünden itibaren bekliyoruz.
Yeteneklerinizi gösterecek misiniz insanlara?
Tabii hala devam ediyor bak gördüğünüz gibi.
Ne yapacaksınız?
Burada işte Samsun'un yöresel, ya daha doğrusu Karadeniz'in yöresel yemeklerini yapacağız. Bunun yanı sıra işte Kayseri'de, Sinop'lu, Sivas'lı, Türkiye'nin her tarafından gelen aşçılarımız var burada. 33 ilden gelen aşçılar var. Onlar da her gelen Kayseri mantısını getiriyor. İşte bu gördüğünüz şu andaki çiğ köfte Sivas'tan geldi. Sağ olsun kardeşimiz burada bize burada yaptı, etti, hazırladı. Her il kendi yöresinden bir şeyler burada yapıp insanlara sunuyor.
Fuar boyunca kilo alacağız demek.
Belli olmuyorum bize.
<laughs> Maşallahınıza.
<laughs>
Teşekkürler, sağ olun. Keşkek kim yaptı? Nerenin yöresi? Muhlama mı keşkek mi? Muhlama galiba.
Bu kuymak hocam.
Kuymak, evet. Bir anlatır mısınız bize?
Bütün malzemeleri bizim kendi yöremizin malzemeleri.
Samsun.
Mısır ununun, ondan sonra tereyağımız, ondan sonra kaşarımız yine aynı bu bölgenin. Tenceresine kadar. Tenceresini de Alemdar'a yaptırıyoruz <laughs> bizim sponsorlarımızdan.
Çok iyi. Fuar boyunca burada böyle etkinlikler yapılacak. Yemekler yapacak. Tattıracaksınız.
Şimdi fuarı aşağı yukarı 5 senedir Karadeniz Aşçılar Federasyonu olarak biz teşvik ediyoruz. Gıda fuarı olduğu için bizim bir federasyonumuz var. Aşağı yukarı 400 kişi aşçı bizde yönetimde, 25 kişi var yönetimde, 400 tane üyemiz var.
Burada niye o yemek yarışması falan yapmıyoruz biz?
Şimdi bu sene aslında yapacaktık yemek yarışmasını. Yalnız 2 senedir pandemiden dolayı sıkıntı olduğu için biraz bu sene erteledik.
Pandemiden dolayı.
Ama bir dahaki sene Allah nasip ederse hem okullarımızı, hem mutfak şeflerimizi, hem genç aşçılarımızı en güzel şekilde burada yarıştıracağız.
Samsun'da en iyi et nerenin eti? Salı pazarı diyorlar.
Yani o besiden besiye değişir. Bafra, il sınırları içerisindeki besiyi iyi yapan herkesin eti iyidir.
Kaç kavurmanın kilosu?
120 efendim.
120 lira. Piyasadaki duruma kavurmalara göre normal mi?
Şimdi kavurma fire olayı yüksek olduğu için pişirdiğin anda %40 bir uçma oranı var bunun. Ondan dolayı fiyat otomatikmen yükselme yapıyor.
Evet. Merhabalar. Fuara katıldınız. Bu niye kırmızı zeytin?
Abi bu normal yeşil zeytin. Acısını aldıktan sonra pancara basarız. 5-6 ay pancarda dinlendikten sonra bu rengi alır. Tadına bakmak istiyorsan bir tadına bak. Mayhoş bir tadı vardır.
Pancara batırılmış yeşil zeytini pancara batırınca böyle oluyor. Tadına bakacağız şimdi.
Çıkarılma amacı biraz daha için çocuklar için ilgi ve sofralarda biraz daha görsellik.
Evet, farklı bir tat. Gördüğünüz gibi bir bıçakçıdayız. Envai çeşit bıçaklar var. <clears throat> Bu ilgimizi çekti. Buradan başlayalım istedik. Ayrıntılara bakalım şimdi. Bir yukarı çek.
Mehmet abi öyle dur. Abi kesmedi ya.
<laughs> Abi gözümüzde.
Allah ya.
Evet, gıda fuarında Samsunlular oldukça yoğun ilgi gösteriyorlar. Şu an yanımızda gıda fuarını gezmeye gelen Samsunlular var. Neler düşünüyorsunuz fuarla ilgili?
Vallahi fuarda iyi bir şey tabii, bu güzel de ben, genelde bu tereyağı, süt ürünlerini şey yapanlar benim akrabalar hepsi Trabzon'dan gelme.
Fiyatlar nasıl?
Daha henüz sormadım, yeni açılıyor. Daha yeni tezgahlar yeni kuruluyor.
Ama bir tattım ama tadı çok güzeldi.
Bakacağız yani.
Tereyağının tadı çok güzeldi. Şimdi kalabalıktı. Dönüşte fiyatını soracağım, alacağım. Ben de bir Beşikdüzlü olaraktan
Tereyağının hası orada.
işte ben de onun için hasına gittim orada.
Vakfıkebir Beşikdüzü.
Aynen öyle. Beşikdüz'de olduğum için gurur duyuyorum. Oradan alacağım ya.
Çok teşekkürler, sağ olun.